sekiz dakika otuz saniyelik tarih köşemize hoş geldiniz. Eğer bu tarz içerikleri seviyorsanız hemen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İçeriklerimizi hazırlamamızda bize destek olmak istiyorsanız katıl butonuna basıp kanala katılabilir, teşekkürler butonuyla istediğiniz herhangi bir desteği sağlayabilirsiniz. Savaşların her zaman karanlık ve acı dolu hikayelerle dolu olduğunu biliyoruz. Ancak İkinci Dünya Savaşı gibi devasa bir savaşın bile bazen trajikomik anları olabiliyor. Bu videoda sizlere hem gülümsetecek hem de şaşırtacak olaylardan bahsedeceğim. İsveç'in yanlışlıkla bombalanması. bin dokuz yüz kırk yılının Kasım ayında tarafsızlığını korumaya çalışan İsveç, İngiliz Kraliyet Hava Kuvvetleri'nin bir navigasyon hatası sonucu savaşın göbeğine çekildi. Asıl hedef Almanya'nın Kiel limanındaki stratejik altyapısıydı. Ancak kötü hava koşulları ve sınırlı navigasyon teknolojisi nedeniyle bombardıman uçakları yanlışlıkla Malmö'ye yöneldi ve gece boyunca bombalar bıraktı. İsveç halkı saldırıyı Almanya'dan beklerken İngiliz uçaklarının yanlışlıkla kentlerini bombaladığını anlamakta zorlandı. Bombardıman büyük bir paniğe yol açsa da yalnızca bazı binalar zarar gördü ve can kaybı yaşanmadı. İsveç hükümeti olayın ardından İngiltere'den özür talep etti ve İngiltere'de hatasını kabul ederek bir diplomatik krizin önüne geçti. Ancak bu olay tarafsız ülkelerin bile savaşın kaotik doğasından kaçamayacağını göstermesi açısından tarihe geçti. Savaş gemisinin yanlış hedefi. Pearl Harbor saldırısından hemen sonra A B D donanması Japon denizaltılarını tespit etmek için yüksek alarmdaydı. Hawaii açıklarında devriye gezen Amerikan destroyeri U S S Ward radarında Japon denizaltısı zannettiği bir grup cismi tespit etti. Gemi mürettebatı bu düşmana karşı anında harekete geçti ve yoğun bir bombardımana başladı. İki saat süren bu saldırının ardından hedeflerinin Japon denizaltıları değil, su yüzeyinde hareket eden bir grup Yunus olduğu anlaşıldı. Yunusların suya çıkışları denizaltı periskopları olarak yorumlanmıştı. Bu trajikomik olay donanma içinde Yunus Savaşı adıyla anılmaya başlandı ve A B D'nin sonar teknolojilerini geliştirmesi gerektiğini açıkça ortaya koydu. Fransız tanklarının ters yönde savaşı. bin dokuz yüz kırk yılında Almanya'nın Fransa'ya yönelik Blitzkrieg saldırıları sırasında Fransız tanklarının mekanik sorunları savaş alanında beklenmedik bir komediye dönüştü. Sedan yakınlarında Fransız Renault, F T ve Char B bir tanklarının geri vitesleri ileri viteslerinden daha güvenilir çalışıyordu.
İleri vites mekanizması sık sık bozulduğu için tanklar yalnızca geri geri hareket edebiliyordu. Bir çatışma sırasında Fransız tankları düşman ateşine maruz kalınca geri çekilmeye çalıştı. Ancak ileri gidemeyen tanklar düşmana sırtlarını dönmeden geri geri ilerledi. Alman askerleri başlangıçta bu durumu stratejik bir manevra sanarak tedirgin oldu. Ancak mekanik bir aksaklık olduğunu anladıklarında kahkahalar ve alaylar arasında Fransız tanklarını izlediler. Bu olay Fransız ordusunun teknolojik eksikliklerinin bir simgesi olarak hafızalara kazındı. Hollandalı direnişçinin çikolata planı. bin dokuz yüz kırk dört yılında Nazi işgali altındaki Rotterdam'da bir Hollanda direnişçisi bölgedeki bir Alman subayının çikolataya karşı ciddi bir alerjisi olduğunu öğrendi. Bunun üzerine yerel bir fırıncı olan direnişçi çikolatalı bir pasta hazırlayarak bu pastayı subaya hediye olarak sunmayı planladı. Plan, subayın çikolataya alerjisi yüzünden etkisiz hale getirilmesine dayanıyordu. Subay, pastayı büyük bir iştahla yedi ve kısa süre içinde şiddetli bir alerjik reaksiyon geçirdi. Bunun üzerine Alman askerleri subayı acil tıbbi yardım için bölgeden uzaklaştırdı. Bu küçük ama yaratıcı zafer hem Alman kuvvetlerini zayıflattı hem de Hollanda halkının moralini yükseltti. Çikolatalı pasta direnişin zeka ve cesaret dolu bir sembolü haline geldi. İtalyan askerlerin yanlışlıkla birbirine saldırması. bin dokuz yüz kırk yılında İtalya'nın Yunanistan'a yönelik işgal harekatı sırasında Pindus Dağları'nın sert arazisi İtalyan birliklerinin iletişim ağlarını felce uğrattı. Koordinasyon eksikliği iki farklı İtalyan birliğinin birbirini düşman sanarak saatler süren bir çatışmaya girmesine yol açtı. Birlikler düşman olduğunu düşündükleri kuvvetlere sürekli olarak daha fazla asker göndererek çatışmayı şiddetlendirdi. Sonunda bir subay karşı tarafında İtalyanca konuştuğunu fark ederek durumu komutanlarına bildirdi. Çatışma sona erdiğinde olayın İtalyan ordusundaki organizasyonel zayıflıkları gözler önüne serdiği anlaşıldı. Bu olay müttefik kuvvetler arasında uzun süre alay konusu oldu ve İtalyan ordusunun koordinasyon sorunlarını simgeleyen bir anekdot olarak hatırlandı. Savaş balonlarının geri dönüşü. Müttefik kuvvetler düşman radarlarını yanıltmak ve dikkatlerini dağıtmak için radar yansıtıcı özelliklere sahip dev balonlar kullandı. Ancak bin dokuz yüz kırk iki yılında İngiltere'nin güney sahillerinde gerçekleştirilen bir operasyon sırasında kuvvetli bir rüzgar bu balonları geri sürükleyerek müttefik hatlarına doğru yönlendirdi.
Balonlar radar operatörleri tarafından düşman hava saldırısı olarak algılandı ve alarm verildi. Sonuç olarak müttefik uçakları yanlış hedeflere yönlendirildi ve uzun süre sahte bir tehdit peşinde vakit harcandı. Bu olay radar teknolojisinin ne kadar hassas olduğunu ve hataların savaş sırasında büyük sonuçlara yol açabileceğini gösterdi. Savaş balonları meteorolojik koşullar dikkate alınmadan kullanıldığında kaotik sonuçlar doğurabileceğinin bir örneği olarak tarihe geçti. Japonya'nın ayılarla savaşı. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında Mançurya'da Sovyetler Birliği ve Japonya arasındaki sınır çatışmaları devam ederken Japon askerleri beklenmedik bir düşmanla karşılaştı. Ayılar, sınır bölgelerinde devriye gezen Japon askerleri yemek kokusunu alan aç ayıların sürekli olarak kamplarına saldırmasıyla büyük bir sorun yaşadı. Ayılar yalnızca yemek stoklarını değil, askerlerin barınaklarını da talan ediyordu. Japon askerleri ayıları püskürtmek için devriyelerde boş yere ateş açtı ve yemek stoklarını kamplardan uzağa taşıdı. Ancak bu stratejiler genellikle başarısız oldu ve ayılar Japon askerlerini rahatsız etmeye devam etti. Olay, savaş sırasında doğanın gücünün insan çatışmalarını nasıl etkileyebileceğini gözler önüne serdi ve Japon ordusunun karşılaştığı absürt zorluklardan biri olarak kayıtlara geçti. Savaşlar, insanlık tarihinin en acımasız ve karanlık dönemlerini temsil ediyor. Ancak bu trajikomik olaylar, savaşın kaosunun ne kadar absürt hale gelebileceğini de gösteriyor. Bu videoda paylaştığımız hikayeler bize insan doğasının karmaşıklığını ve absürtlüğünü bir kez daha hatırlatıyor. Eğer bu video sizin için faydalı olduysa videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşabilir, destek olmak için katıl butonunu kullanabilirsiniz. sekiz otuz tarih köşesinde bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.